Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar Leon çıktı arkadaşlar. Ee, adım Tomar yedi yüz elli üç arkadaşlar. Ee, sekiz yüz elli altı kupada Leon çıktı arkadaşlar. Gerçekten çıldırıyorum. Bak Brawl Pass'teki şu mega kutudan çıkarım arkadaşlar. Neredeydi? Ha, mega kutudan çıkarım kırktaki arkadaşlar. Gerçekten çıldırıyorum arkadaşlar. Leon çıktı lan. Arkadaşlar Leon çıktı bak. Hesap sekiz yüz elli altı kupada Leon çıkardım. Üstüne benim bir tane daha Tomar yedi yüz elli üç hesabım var. Gale çıktı. Üstüne bir de e, YİĞİT AGA Game hesabım vardı. Onda da Crow çıktı lan. Nasıl ballı hesaplarım var arkadaşlar bilmiyorum. Ettim, hadi bir tur oynayalım, sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Ve bal yok arkadaşlar ya. Ellerim titriyor şu anda gerçekten. Hayatımda ilk defa Leon çıkardım. Yani böyle bir bal yok arkadaşlar. Tamam, kol gel, kol gel. Kol da aldım. Bu arada ben görüntümü de kapatayım. Oha lan, sekiz yüz elli altı kupada. Yani böyle bir bal yok. Bir kere söyleyeyim. Yani Leon en çok sevdiğim efsanevi. Yani bir de çok zor çıkan efsanevilerden arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar ve bu video sizlerden Leon'un hatırına on beş like bekliyorum arkadaşlar. Yani on beş like'ın üstüne atarsanız gerçekten var ya çıldırırım burada. Yani bakın Leon çıktı. Ana hesapta Crow çıktı. O Tomar yedi yüz elli üç hesabım vardı. Ona da Crow çıkmaz yani ya. Yani arkadaşlar böyle bir bal yok. Bir kere söyleyeyim. Böyle bir bal yok. Bal nasıl balsa artık yani arkadaşlar. Bir de Mega Kutu'dan böyle döne döne geldi. Çok çıldırdım arkadaşlar gerçekten. Bir de arkadaşlar sekiz yüz elli iki kupayız arkadaşlar. Nasıl nasıl çıkardıysam Nita'yla iki görev beş yüz puanlık onları yaptım. Leon çıktı arkadaşlar. Leon. Size bakın efsanevi oranımı göstereyim arkadaşlar. Çıldıracağınız. Dur bekle. Çıkışa gir. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Mega kutu oranı bakın beş yüz altmış arkadaşlar. sıfır nokta sıfır beş yüz altmış. Leon çıktı yani, bu videoyu da burada bitiriyoruz. on beş like istedim. on beş like istiyorum. Yani on beş like bekliyorum size bu videoyu. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kapanmadan iki dakika.